O sıfatla diğer peygamberlerden farklıymış gibi göstermeye çalışıyor. Bütün meselenin özü sanırım bu olsa gerek.
O zaman şu soruyu sormanın vakti geldi diye düşünüyorum. Şu andaki getirilen kelime-i şehadet Kur'an'a uygun mu değil mi?
Değil hocam. Değil. Bütün peygamberlere iman etmemiz gerekirken tek bir peygambere iman etmeyi şart koşmuşlar. Tabii ki doğru değil bu. Asla.
Yani bunu söylesen seni <laughs> sapık derler. İşte hani Allah biz sana
Evet.
Şöyle söyleyelim.
indirilene
Şöyle söyleyelim. Son Nebi Muhammed Aleyhisselam'la birlikte Adem'e kadar hepsine iman etmemizi istiyor Allah.
veya şöyle diyelim. Biz sana indirilene, senden öncekilere indirilenlere iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz derken La ilahe illallah, bütün peygamberler Allah'ın nebisi ve Resulüdür diyelim.
Evet.
La ilahe illallah, enbiya Resulullah diyecek hocam. O kadar bitti işte.
Öyle diyelim.
Aynen, aynen.
Yani doğru olanı bu diye düşünüyorum.
88. Dediler ki bizim kalplerimiz örtülüdür. Ahdi bozmuştur. Hayır. Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir. Bundan dolayı pek azı iman eder.
Hani onların gözleri vardır, görmez, kulakları vardır, işitmez, kalpleri mühürlenmiştir ifadesi kullanırken peygamberler o mesajı bunlara getirdiğinde bunların kulaklarını tıkıyorlar. Kalplerini mühürlüyorlar. Diyor ki, dediler ki bizim kalplerimiz örtülüdür. Hayır, Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir. Bundan dolayı pek azı iman eder. Yani pek azı iman eden de o duyarlı olanlar, aklını kullananlar, doğru yolu bulmak için çaba harcayanlar ifadesiyle anlatıyor. Hani başka bir ayette de şöyle diyordu. Biz inkar edenleriz diyerek hani bir tane peygambere dediler ki siz öldükten sonra tekrar diriltileceğini mi size vaat ediyor ifadesiyle onları yalanlıyor. Onlar da biz de bunları evet ona inanıyoruz, ona tabi olduk diyorlar onlar da. Bunu alayvari olarak söylüyorlar. Bu da kalpleri örtülü olanlar.
Evet.
89. Allah katından ellerinde olan Tevrat'ı doğrulayan bir kitap geldiği zaman ki bundan önce inkar edenlere karşı fetih istiyorlardı. İşte bilip tanıdıkları gelince onu inkar ettiler. Artık Allah'ın laneti kafirlerin üzerinedir.
Şimdi bak, çok yanlış anlaşılan ayetlerden biri de bu. Allah katında ellerinde olan Tevrat'ı doğrulayan bir kitap geldiği zaman, bak burada şu ayet aynı Araf suresinin 157. ayetinde onlar ki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan elçiye uyarlar. Burada da ne diyor? Allah katında ellerinde olan Tevrat'ı doğrulayan bir kitap geldiği zaman ki buraya kadar ki bundan önce inkar edenlere karşı fetih istiyorlardı. Yani fetih istiyorlar. İşte bilip tanıdıkları gelince onu inkar ettiler. Ancak Allah'ın laneti kafirlerin üzerinedir. Bu niye benzer? Bakara suresi yine 247, 48, 49, 50. ayetlere kadar. Hani onlar ey Allah'ın Resulü, ey Peygamber, Allah'a dua et de bize bir elçi, bir melik göndersin ifadesi kullanıyordu. Peki ya o melik gelir de ona destek vermezseniz ne olacak? Onlar öyle şey mi olur? Biz kesin olarak ona destek vereceğiz dediler. Geldikten sonra da dediler ki bu da bizim gibi bir adammış. İşte buradaki ifade de yani fetih istiyorlardı. Onlara karşı güç kuvvet hazırlayalım. Onları bize zulmetmelerinden engelleyelim diyorlardı. İstiyorlardı. Bilip tanıdıkları gelince, yani onlara Nebi Resul gelince artık Allah'ın laneti kafirlerin üzerinedir. Onu kabul etmediler. Reddettiler mesajı veriyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu ayetten de anlıyoruz ki Kur'an'ı kabul etmeyenin kafir olduğunu ve artık Allah'ın laneti kafirlerin üzerinedir diyor. Dolayısıyla Yahudi ve Hristiyanlardan da cennete gidecekler var denilmesi, bunlar Kur'an'a iman etmedikleri halde, Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber olarak kabul etmedikleri halde bu iddiayı yapamazsın. İşte Allah burada diyor ki artık Allah'ın laneti kafirlerin üzerinedir.
Bu bir. İki, sizden olan ulul emre Allah itaat edin diyor. Yani müminleri yönetmeye müminler ancak layıktır. Allah böyle diyor. Müminler müminlerin velisidir. Sizden olan ulul emre itaat edin. Dolayısıyla Allah'ın lanet ettiği kafirleri de biz kendi üzerlerimize yönetici tayin edemeyiz. Edersek bizi bozar dağıtırlar, mahvederler. Dolayısıyla siyasi bilincimizi de inşa etmemiz gerekiyor buradan. Ben herhangi bir şu şahıstır, bu şahıstır demiyorum. Ama Allah böyle istiyor. Mesela ben Hatice Hanım'a sormak istiyorum. Hatice Hanım, Allah hiç kafirlerden bir elçi seçmiş midir, göndermiş midir?
Hayır tabii ki de kafirlerden elçi seçilse o da zaten Müslüman olurdu yani Müslüman olurdu, kafir olmazdı.
Hayır, kafire şunu söyleyebilirdi. Yani ey kafir, sen tamam bana inanmayabilirsin ama sen iyi bir adamsın. Benim mesajımı al, götür insanlara söyle. Onlar ister yapsınlar, ister yapmasınlar. Sen de ister inan, ister inanma. Böyle bir tercihi olmuş mu Allah'ın?
Hayır tabii öyle bir şey şu ana kadar Kur'an'da görmedik. Hatta kafirleri muhatap dahi almıyor. Dediler ki diye hitap ediyor. Genelde onların adını da şey yapmıyor yani kesinlikle olmaz öyle bir şey.
Eyvallah. Üstelik burada da diyor ki Allah'ın laneti kafirlerin üzerinedir diyor.
Saçma sapan bir şey yok.
Yani Allah'ın lanet ettiği bir şey.
Lanet okuduğu birini aynen.
Biz kendi şeyimize, bizi yönetmek üzere bu bir kere tam bir intihardır yani. Fark etmiyor kim olursa olsun, ne olursa olsun, nasıl olursa olsun. Tam bir intihardır bir Müslüman için. İşte Müslümanlarda bu bilinç olmadığından dolayı sürekli aşağıda onlar namaz kılıyor, tesbih çekiyor. Yukarıda kendilerinden olmayan veya münafıklar kendilerinden gibi gözükenler onları yönetiyor, eziyor, zulüm yapıyorlar.
Tevfik abi, kısaca şunu söylemek istiyorum. Hep aynı yere,
Demokrasi var hocam. Demokrasiden dolayı oluyor.
hep aynı noktaya geliyoruz. Yani bir bakış açısı bu aslında. Kur'an-ı temel yoksa adam kafirin kim olduğunu da bilmiyor ki zaten. Onu inançlı biri zannediyor. Yani bakış açısına geliyoruz gene. Hep aynı noktaya geliyoruz.
Eyvallah. Kur'an'ı temel niye olmaz bir insanda?
İstemediği için, öğrenmek istemediği için.
Zaten kafir olanlar inanmıyor ki.
Oturup Kur'an'ın başında emek vermediği için.
Aynen.
Mesela biz şu dersleri yapıyoruz. Kaç tanemizin eşi de yanında oturuyor, bu dersleri takip ediyor? Kur'an'a emek veriyor? Vermiyor.
Sayılıdır.
Kaç tanemizin çocuğu geliyor Kur'an'a emek veriyor? Vermiyor. Kur'an'a emek vermiyorlar. Emek vermediklerinden dolayı da onlarda Kur'an'ı bir bakış açısı oluşmuyor ve oluşmayacak da. Bunun bedeli, bakın Kur'an'a emek vermemenin, Kur'an'ı ciddiye almamanın, onun başına oturmamanın bedeli çok ağırdır. Şirktir.
Şimdi burada şunu anlamak lazım. Kur'an'la inkar edenler arasında bir perde vardır diyor Allah. Ne demek perde? Onların gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri mühürlenmiştir. Sen ne söylesen onlar inanmazlar diyor. İnanmayan bir adamı tutar da Allah elçi seçer mi? Zaten inanmıyor. Allah evveldir, ahirdir, batındır, zahirdir. Biz varlıklarda Allah'ın tecellisini görüyoruz. Allah'ı nerede görüyoruz biz? Allah'ın yaratmış olduğu evren yasaları ile evren yasalarında ve gönderdiği vahiy yasalarında Allah'ın varlığını hissediyoruz. Onlar buna inanmıyorsa onlar Allah bir şey demez, peygamber de seçmez.
Şimdi hocam inanmıyoruz demiyorlar. İşin püf noktası burada. İnanıyor, efendim inandığını söylüyor, iddia ediyor. Aynen yukarıda olduğu gibi kitabın bir kısmını iman edip bir kısmını inkar mı ediyorsunuz sorusu gibi o kişilerin pozisyon, konumu buraya o zaman düşüyor yani.
İşte buradakiler,
İnandım dediği halde
hocam buradakiler ehli kitap olanlar, bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayanlar. Onlar hani biz diyorlardı ya,
hocam günümüzdekiler bile
cehennem bize sayılı günlerde dokunacak.
Yöneticiler de aynısı hocam.
Efendim?
Bizim yöneticiler de aynısı işte.
Tabii ki.
Bir kısmına inanıp bir kısmına inanmıyorlar.
Yani Allah'ın Rabliğini kabul etmiyorlar.
eyvallah.
Hem öyle diyor hem bir de ayrıca bir anayasa koyuyor.
Hayır.
Onu uyguluyor.
Bizim arkadaşlarımızın aileleri var, eşleri var. Kabul etmiyor, oturmuyor Kur'an'ın başına. Tenezzül etmiyor. Onlar da inandığını söylüyorlar. Hatta sapıksınız siz diyor, yoldan çıkmışsınız diyor. Herkes bilmiyor da siz mi biliyorsunuz diyor filan. Yani onlar da ehli kitap işte. Bu da ehli kitap. Buhari Müslim çökerse İslam çöker diyen adamlara inanıyorlar. Ama Allah'ın kitabına gelip oturup emek vermiyorlar. Şeyhinin söylediği üzerine 300 defa, 500 defa zikir çekiyor, bilmem ne yapıyor. Titriyor bile onu düşünürken. Ama iş Kur'an'a gelince hikaye, boş laf. Bu gözle bakıyorlar yani.
Kesinlikle katılıyorum Tevfik Hocam size. Doğru.
Onun için yani
Bu eksikliğimiz hepimizde var. Bir sevgi eksikliği, bir de bu konuya olan ailecek bakış açısı eksikliğimiz var.
evet.
Evet.
Şimdi bakın, bu Kur'an'ı biz ailece okuyup incelemezsek şöyle bir sorun oluşuyor. Süreç içerisinde Kur'an'a emek verenlerde bilinç biraz fazlalaşıyor. Biliyor olayı. Ama O bilince göre bir hayat kurmak istediği zaman eşi aynı adımları ondan beraber atmıyor. Eşinin derdi ne? Çocukları en iyi özel okula göndereyim. En lüks imkanları tanıyayım. En güzel öğretmenleri tutayım. En iyi şirketlerde yönetici olsunlar. Eşinin şeyi bu, kafaya bunu koymuş. Evim böyleyse daha güzel olsun. Ama Kur'an'a emek veren diyor ki daha Müslümanca bir hayat. Bu defa ne olacak? Nasıl başaracaksın böyle bir ailede bunu? Çünkü biri bir tarafa gidiyor, biri bir tarafa gidiyor. Dolayısıyla bu bir sorun, bu bir problem. Onun için biz...
Bir de Tevfik Hocam, tuhafıma giden bir şey söylemek istiyorum. Yani ben derse katıldığım günden beri hemen hemen sürekli görüntülü bir şekilde girmeye çalışıyorum. Bayan arkadaşlara bir şey diyemem. Ama şöyle erkek arkadaşlara bir göremedik yani. Ya ben şimdi Tevfik Hocam dışarıda görsem tanırım yani. Ali Rıza Hocam görsem tanırım. Ali Can'ı görsem tanırım. Ya bir göremedik yani. Bu niçin? Hiç, yani bir gün müsait olmayabilir şu ama bir toplu bir gün bir çıkalım şuraya. Niye ben anlamıyorum. Yani bu tamam bir gün belki özel bir sebep olabilir, şu olabilir ama bir görelim birbirimizi ya. İnsan gördükçe birbirini tanır. Vücut dili denen bir şey vardır. İnsanlar birbirini tanır. Ha şöyle hepimiz bir toplu bir gün çıkalım ya.
Evet. Şimdi bir şey daha var burada bu derslerde. Ben mesela dikkat ettim. Eşim de bazen geliyor, oturuyor, dinliyor ara sıra. Eşim burada olduğu zaman çocuk da geliyor, oturuyor. Eğer eşim gelmez, başka yerde olursa, başka işi olursa çocuk da gelip oturmuyor. Çocuğa da diyorum ki bilgisayarda oyun oynayacaksan bile burada oyna. Bizim ders yapılan yerde oyna. Çocuk oynarken de dinliyor burayı fark etmeden. Ben onu tespit ettim yani. Ve dururken dururken arada hiç ummadık bir yerde soru sormaya başlıyor. Veya kafasına onları kaydettiğini görüyorum. Onun için bu derslerin ailecek yapılması, eşlerle birlikte yapılması çok elzem. Eğer böyle olmazsa şunu unutmayın. O Kur'an'a değer vermeyen eşleriniz, dünyevileşen eşleriniz bir gün sizi tutar, kendi bulunduğu yere doğru çeker. Çeker. Kendinizi kurtaramazsınız. Enerjiniz biter. Bu verdiğiniz bütün emekler boşa gidebilir. Benden söylemesi. Lut niye terk etti eşini? Firavun'un karısı niye ölümü göze alarak iman etti? Nuh niye bıraktı gitti eşini, terk etti? Nuh'ta da vardı aşk, Nuh'ta da vardı çoluk çocuk hanım sevgisi. Yok muydu? O da seviyordu. Canım, ciğerim, bir tanem, sensiz yaşayamam diyordu belki de hanımına. Ama terk etti gitti.
Evet arkadaşlar, saatimiz geldi.
Şimdi mesela
Hasan Hocam bir şey söyleyecek herhalde. Buyur.
Muhammed Aleyhisselam demek ki çok bilinçli bir şekilde Hatice annemizin Müslüman olmasıyla beraber onu çok büyük destekçisi olarak insanlara İslamiyet tebliğ etmesi çok daha başarılı olduğuna inanıyorum. Demek ki eşsiz bir şekilde İslamiyet tebliğ etmek özellikle evin içerisindeki hanımefendi veya beyefendi tarafından, yani koca veya hanım tarafından en büyük engel oluşacağına inanıyorum. Yani
Zaten abi Müslüman kadınlar Müslüman erkeklerle, Müslüman erkekler de Müslüman kadınlarla evlensin dedi.
bekar nebi var mıydı? Peygamber yok herhalde bekar.
Bilmiyoruz ki.
Hazreti İsa var.
Mesela İsa Aleyhisselam'ın eşinden bahsetmez, çocuğundan bahsetmez. Veya İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarının var mı bilmiyorum şeyde Kur'an'da.
Adam bahsediyor.
Yok, o da yok.
Peki arkadaşlar. 36 geçiyor saatimiz. 89'a kadar geldik. Yarın inşallah 90'dan itibaren devam edelim.
Allah razı olsun.
Yine söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz şeyler varsa buyurun veya sormak istediğiniz. Peki. Allah razı olsun.
Evet, hayırlı geceler. Allah razı olsun.
Hayırlı geceler.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.